Elimde sustalım. İstanbul denen bu şehirde pusuya yattım bekliyorum.
Biz şimdi tam çocuklar Hilmiye teyzenin elini öptüler, uğurlayacaktık. Ama biliyorsunuz zaten benim çöp çatanlık konusundaki başarısızlığım, hiç öyle bir şeyim yok. Mustafa Bey'in boşanma aşamasında olduğu eşi aradı bizi. Ve ben onun açıklamalarını Hilmiye teyzenin de sizin de dinlemenizi arzu ettim. Böyle bu şekilde bırakmak istemedim. O yüzden tekrar stüdyoya geri döndük. Hanımefendi günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Canım benim, ayın 15'inde boşanacağınızı söyledi Mustafa Bey. Anlaşmalı olarak siz de boşanmak istiyormuşsunuz galiba, doğru mu?
Benim haklarımı verecek ki öyle boşun boşun değil. Ben 25 sene emek vermişim o eve.
Ha, siz öyle anlaşmaya niyetli değilsiniz.
Hayır, benim hakkımı verecek. 25 sene emeğimi verecek.
He, ben şöyle anladım. Yani dedi ki sizin için hani başka biriyle beni aldattı gitti. Hani biz ayın 15'inde de boşanacağız dedi. Biz öyle anladık.
Evet.
Açıkçası o yüzden o kadar rahat rahat konuştuk. Böyle bir ihanet durumu.
Şahit göster. Gelin de burada beni araştırın.
Yani böyle bir ihanet durumu yok.
Onun yalancı iftirası ben miyim?
İhanet durumu yok yani, öyle mi?
Asla yok, iftira atıyor bana.
İftira atıyor.
Beni gelin sorun, araştırın Türkiye gelin de.
Peki siz neden ayrıldınız?
Dövdü beni, yiyecek içecek alıvermedi. Oğlanların ağzını bastı ondan.
Dövdü beni anladım. Geri kalanını anlamadım.
Evet.
Yiyecek içecek kalmadı diyor.
Yiyecek içecek alıvermedi bana. Benim çamaşırlarımı yolları taktı. İç çamaşırlarımı yolları attı. Hangi bir kadın kaldırabilir?
İç çamaşırlarınızı yollara attı.
Evet, fotoğraflarımı yolları taktı.
Bu mu? Sonuç bu.
O yalan, yalan onlar.
Bravo.
Hepsi yalan.
Bravo. Bravo.
Hepsi yalan.
Herkes herkese yalan yapıyor zaten.
Ya oğlanlar öyle demiyor. Oğlanlar öyle demiyor.
Ya tamam bak şimdi oğlanlar öyle demeyebilir. Bu insanın yanına gitmişsin sen 21 günden beri. Bu insan sen ne kadar da ya Hilmiye teyze arama dese de evlatları bir şekilde beni araması lazım. Ya biz bir araştıralım bakalım ya sen neye direkt gidiyorsun, tanımıyorsun, etmiyorsun, nasıl güveniyorsun?
Ya ben memnunum deme. Ben memnunum deme. Ben memnunum deme.
Tamam sen memnunsun, başına bir şey geldiğinde de kadın ne diyor görmüyor musun?
Boşanacaklar. Ya hepsini verecekler kıza.
Benim haklarımı versin ondan sonra boşan.
Tamam. Verecekler. Hakları verecekler. Hepsini verecekler. Ha, bu bayram
Karşılayacak yani haklarını.
karşılayacak. Hepsini karşılayacak. Ben memnunum. Ben gitmek istemiyorum.
Mustafa Bey, sizin bir cevabınız var mı buna? Hüseyin'cim.
Var.
Buyurun.
Bak şimdi bu cevabı kadın yalan söylüyor. Ben bunu yakaladım. Şahitler de var. Hepsi de var. Beni dövdü, dışarı çıkardı. Bıçak çekti. Bıçak da karakolda. Karakolda şahidim. Evimi ateşledi.
Doğru söylüyor.
Karakolluk mu oldunuz?
Hepsi doğru.
Karakolluk olduk.
Siz mi şikayetçi oldunuz?
Hepsi doğru.
Ben şikayetçi oldum.
Sen bunları biliyordun yani.
Ben kafama vurdu demirle.
Oğlanları dedi.
Bıçak çekti.
Oğlanları söyledi.
Bildiğin halde beni aramadın yani. Ben buradayım, şöyleyim, bu kadar rahatım dedin. Şimdi buraya gelmişsin çok rahatım diyorsun.
Almanya'dan geldiler. Boşandığını nikah yapacağız. O zaman ben sana kağıdı göstereceğim. Müge Hanım'a da göstereceğim. O zaman göreceksin.
Yalnız Mustafa Bey bakın eşinizin öyle çok da boşanmaya gönlü varmış gibi değil.
Ben bunu bak ben var o da verdi boşanma davası, ben de verdim. Şimdi ben buna 3 tane düğün ettim. 2 tane oğluna verdim. Bir de torunu sünnet ettirdim. 1 lira para verdim desinler.
25 yıllık zaten eşinmiş.
Sizden olmayan çocuklarını mı?
O karının suçları.
Hakkımı versin diyor. Ne hakkı?
Hakkını ben isteyeceğim. Ben tazminat davası açtım ya. Oğlunu askere yolladım. Her ay parası yolladım.
Evet.
Hepsi de makbuzlar elimde.
Bak ben ayrılalı 1,5 senedir 4 tane kadın getirdi bu evine. Bunu da atar bu çocukları bunu kurtarsın. Bunu bakmaz, yalan söylüyor.
40 tane kadın
O kadını kandırıyor yalancı bunun yüzünden.
40 tane karakola sorun siz, jandarma karakoluna sorun. Hepsini biliyor.
Neyi biliyor?
O kadının bana yaptıklarını ben 3 tane oğlu düğün ettim ama 1 lira para da yoktur. Hep ben yaptım. Arabamı sattım da bunu harcadım.
Ya olanla onun borcunu ödedi, arabalarını sattı, yalan söylüyor.
Siz mi darp edildiniz yani?
Ben
Acar camide ev yaptı, orayı sattı evini, yalan söylüyor.
darp raporum da var benim karakolda, savcılıkta hepsi de var.
Hanımefendi siz...
Kendisini başka birisine yakaladım. Şahidim de var.
Hanımefendi bak hep her şeye şahidim var. O beni dövdü diyor sizin için.
Dövdü, benim komşularım gördü, beni dövdüğünü komşularım gördü.
Vallahi ben buna bir tokat vurmadım. Komşular görse söylesinler. Bir tane şahidin vardı. Kendi köyünden bir tane şahit bulsun kabul etsinler suçu bu.
Hanımefendi darp raporum var diyor Mustafa Bey.
Bugün gel bulurum ben köyümden. Herkes benim anacığımı istiyor şahitliğe.
Var vallahi. Şimdi hatta 6 ayda ben avukat 6 ayda uzatma aldım. Beni pazar yerinde de dövdü. Pazarcıya da şahit.
Uzaklaştırma mı?
Uzaklaştırma aldım ben.
Ya, pazar yerinde dövmüş.
6 ay uzaklaştırması var.
Pazar yerinde dövdü beni diyor sizin için.
Yalan söylüyor, beni iftira atıyor, beni iftira atıyor herkesine. Bunlar kocaları diyor, beni iftira atıyor, yalan söylüyor. Herkes yalan.
Peki hanımefendi siz kaç yaşındasınız?
Yalan mı?
55 yaşındayım.
54 yaşındasınız. Peki sizin kaç yıl evli kaldınız?
55. 25.
88'de gittim ben bunun evine. Yalnız evliymiş, karım öldü dedi, evliymiş. Bir sene nikahsız kaldım.
Ha siz gittiğinizde de mi evliydi bir başkasıyla yine?
Evet, muhakemede boşanma kesin dedi. Yalancı hep yalancı.
25 senedir evli yani kaç yaşında?
30 yaşında evlenmiş demek ki.
30. Peki siz 30 yaşında şu anda 55, 76, 65, 75, 21.
Amca da 40 yaşlarında.
Evli, evet.
Yalan söylüyor ya.
30 yaşına gittiğinde 51. Niye siz kendinizden bu kadar büyük biriyle evlendiniz?
21 yaş fark
Evlendiğinizde.
Beni aldattı, yalancılığıyla beni aldattı, üçkağıtçılığıyla beni kandırdı.
var arada.
Hayır yani sizden 21 yaş büyükmüş. Niye bu kadar kendinizden yaşça büyük biriyle evlenmeyi tercih ettiniz?
Aldattı beni, aldattı. Ne olduğumu anlayamadım ben. Büyüyle uğraşıyor, bu büyüyle, o büyülerle uğraşıyor, bu cinnilerle uğraşıyor.
Büyülerle uğraşıyor.
Ha koca gitmiş, kendi gidiyor.
Evet, cinnilerle uğraşıyor.
Bir şey söyleyeceğim Mustafa abi. Siz ikinci eşiniz sizden ayrılınca o kadının evinin odunluğuna benzin mi döktünüz?
Ha, buyurun. Nasıl?
İkinci eşiniz sizden ayrılınca...
İkinci eşiniz sizden ayrılınca
Ben...
onun odunluğuna benzin mi döktünüz diyor.
Yok ya, o benim baraka vardı evinde, oraya yaktı o kendisi. Karakol da geldi. O ben yaktım dedi kendisi.
Bu eşiniz yani boşanmak üzere oldunuz.
Ha, boşanıyoruz eşimiz. Ha, karakolda şahidim ya. Et boyacıya şahidim. Bunlar geldiler sönderdiler.
Definecilik de yapmışsınız.
Karakola et boyacıya sorabilirsiniz.
Şimdi bütün mesajlar geliyor.
Çıktı da çıktı.
Diyorlar ki size için definecilik yapar, kızınca kediyi köpeği de zehirler demişler. Şimdi mesaj.
Ya.
Oldu mu öyle şeyler?
Ne diyor?
Definecilik yapıyor musunuz siz? Bir kedi köpeğe de kötü davrandığınız söyleyenler, iddia edenler varmış.
Yok ya.
Yani definecilikle bir işiniz var mı?
Onlar iftira. Kim ediyorsa açık çıksın yanıma.
Yağmurdan kaçarken toluya tutuldu.
Hepsi yalan söylüyor.
Pazarı da 3 sefer kovaladı taşıdan beni.
Tamam ben sorumun cevabını aldım mı? Tam bu defineye kediye köpeğe bakarken siz niye evlendiniz bey amcayla hanımefendi?
Yuvam olsun diye evlendim.
Ama kusura bakmayın
Oturuşkun dedim ama üçkağıtçının tekiymiş.
ama 30 yaşında biri içinde 51 yaşında biri biraz yaşlı yani.
Tamam da oturuşkun ben yaptım. Bir hocayla uğraşıyor bu ya. O yönden kandırdı beni. Ne olduğunu anlayamadım.
Büyü yaptı yani size, öyle evlendiniz.
Evet.
Aa, oraları geç.
20 sene. 3 tane düğün ettirdi, ondan sonra beni dövdü, evden dışarı çıkarıverdi. Hepsi bu.
Hanımefendi siz sanki daha biraz şu an dinç gibi duruyorsunuz.
Karakolda şahit, mahkemede var.
Yani şimdi o mu sizi dövdü, siz mi onu dövdünüz? Yani dövdü derken üzerine saldırmaktan bahsediyoruz herhalde. Pazarda benim üzerime saldırdı diyor.
Yalan söylüyor. Her şey yalan. Bir kadının erkeğe nasıl gücü yeter?
Yalan söylüyor. Bir kadının erkeği nasıl gücü yeter?
Ya yatmaz da şimdi 76 yaşında yani beyefendi de.
Yaş farkı ve yaşlılığı düşünülünce
Müge Hanım, adliyede bana tokat vurdu mu vurmadı mı?
Efendim.
Şimdi 6 ay uzatma nereden aldın diye sor bakalım.
Siz uzaklaştırma aldınız.
Soruyorum.
Sizin darp raporunuzda var mı?
Var.
Adliyede tokat mı attınız?
Adliyede mi vurdu? Tokat mı attı?
Adliyede tokat vurdu. Avukatlar yanında.
Yaptınız mı hanımefendi?
Savcı da var, şatipler de orada.
Yalan söylüyor. Hep yalan söylüyor.
Nasıl aldı sizden 6 ay uzaklaştırma?
Sadece yalan söylüyor her şeye.
Yarasa meydan çıkar. Müge Hanım sorabilir. Adliye sorsun.
Yani ben size şöyle söyleyeyim.
Hangimiz yalancı görecek.
Ya ben size şöyle söyleyeyim. Aslında yani çok konumuzun dışında bir konu bu ama ben şimdi böyle de bırakmak istemedim Hilmiye teyze. Bir kere bak.
Yok be, hepsi de yalan, hepsi de yalan. Oğlanları söylüyor. Öyle bir şey yok diyor. Annem, babamı dövdü diyor mahkemede diyor. Evi yaktı. Hepsi oğlanlar da mı yalan söyleyecek? Hadi bu yalan söylüyor. Oğlanlar da mı yalan söyleyecek?
Ne kadar güveniyorsun?
Almanya'daki oğlan da mı yalan söyleyecek?
Ne kadar inanıyorsun?
Öylesiye kadar inanıyorum.
21 günden beri
Öylesiye kadar inanıyorum.
Ama Hilmiye teyze.
21 günden beri tanıdığın kişiye ne kadar bu kadar özgüven?
Yok öyle eskiden yapmadım dedi. Oğlanları kızları da diyor. Öyle bir şey yapmadı annem babam diyor. Karıya diyor. Karı kendisi diyor, yaktı diyor her şeyi diyor. Adliyede dövdü diyor, şey yaptı diyor her şey.
Kadın iftira atıyor ya.
İftira atıyor. Oğlanları da öyle. Kızlar da söylüyor hepsi de.
Ya bak Hilmiye teyze bence bu hanımefendiye şunu...
Çocuklar bak
Buyurun, buyurun dinliyorum.
Müge Hanım.
Buyurun.
Ben bir tek tokat vurdum da çocuklar üzerine yemin etsin ben kabul ederim. Ama o bana vurdu ben yemin ederim.
Vurdu, vurdu diyorlar herkes.
Hanımefendi, Hilmiye Hanımcığım bence hanımefendiye şunu sor. Sen şimdi ayın 15'inde boşanacağım da evleneceğim diyorsun ya. Bir sor bakalım boşanacak mı?
Ama boşanmasa bile oğlan diyor ben parasını vereceğim diyor. Ne istiyorsa aldığını vereceğim diyor. İstediğini vereceğim diyor onlar. O diyor istedim.
Hanımefendi siz boşanmak için ne istiyorsunuz? Hakkınızın ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Benim takılam var. Adımı bulmuş. Takılamı versin. Emeğimi versin. Navakamı versin.
Tamam, takılarınız ve emeğiniz, yani kaç liradan bahsediyoruz? Yani kaç lira istiyorsunuz boşanmak için?
Benim ne hakkımı versin. Ben şimdi nasıl nerede çalışıyorum? Benim şeker var, kolesterol var, tansiyon var. Ben bir yere çıkamıyorum. Beni komşular veriyor, onu yiyorum. Ben sokaktayım ben.
Tamam, geçmiş olsun da şunu soruyorum. Ayın 15'inde davanız varmış ya, hesaplamışsınızdır. Ne istiyorsunuz amcadan? Yani ne verirse boşanacaksınız.
Ben adımı var mı bunun için? Benim haklarımı verecek, kanal tazminatımı verecek, takılarımı verecek.
Tam tazminatınız kaç lira?
He?
Ne kadar para istiyorsunuz? Soruyorum işte, tazminat olarak ne kadar para istiyorsunuz?
Ya Allah ne verdim onu verecek. Ailenin yarısını bana bölecek.
aylığının yarısını.
Ailenin yarısını verecek.
Tamam verecek.
Tamam vereceğim aylığımın yarısını diyor.
Ben çok haklı kaldım.
3 tane düğün kaça çıkar?
Aylığınızın yarısını verecek misiniz?
Ne?
Aylığınızın yarısını istiyorsunuz.
Ne istiyor ya? Yani ben o tazminat davası şimdi. Kardeşim benim ciddi işim orada 20 sene.
Siz ne istiyorsunuz? O düğünlerin parasını mı?
Şimdi 3 tane düğün Antep'ten kız getirdim. O kendi babası, oğlanın babası 1 lira para atmadı. 1 lira altın dayı takmadı. Her masrafı ben çektim. Büyük oğluna verdim. Torunu sünnet ettim. Bu düğünden masrafını versin.
Bunlar sizden olmayan çocuklar mı? Onun...
Bizden olmadı onun hususları ya.
O da düğünlerin parasını istiyor hanımefendi.
Koca köy biliyor.
Yani Hilmiye teyze bu boşanma davası sürer de sürer.
Koca köye sorabilirsiniz.
Bak satı bakıyor sana bak.
Ne yapacaksın? Nikahsız mı oturacaksın?
Şimdi
Bu yaşta nikahsız mı oturacaksın?
Müge Hanım çocuklara verdi, işi bitti.
Bu kadın da hiç boşanacak gibi de durmuyor.
Yani ben şöyle anladım arkadaşlar yani hani ben hani tamam gitsin ben hani ayın 15'inde boşanacaklar diye yani güle oynaya hani gönderin dedim ama hanımefendinin öyle bir davası ayın 15'inde bitecek gibi görünmüyor.
Bitecek o. O ayın 15'inde bitecek. Oğlan geldiğinde bitirecek onu.
Tamam, ne kadar güveniyorsun?
Parasını hepsini, hepsi.
Bitmezse bakıcı olarak biterse bakıcı olarak bakacağım ben.
Yani nikah yapmadan mı yaşayacaksınız?
Boşanırsa nikah yapamayız. Mecbur boşanacak.
Oğlan öldü. Almanya'daki oğlan geçen gün öldü dedi. Anne hepsinin parasını kaç para istiyorsa vereceğim diyor.
Zaten başkasına yaşıyor şimdi ya.
Vereceğim, hepsini vereceğim diyor.
Vallahi üç sefer Müge Hanım.
Bir bey efendim.
Müge Hanım.
Efendim.
Müge Hanım. Bir dakika, bir dakika bak. Bir kaçtı 2 ay durdu. Bir kaçtı 3 ay durdu. Bir kaçtı oğlunun kayıntasından gitti aynı Turgutlu'ya. Aynı ben de vardım eve koymadan ikisi 9 ay kaldı. Ondan 9 ay sonra döndü. Ben
Ya 3 kere gittiğinde sizi aldattı mı? Onu mu anlatmıyor?
aldattı da gitti.
Oğlunuzu kayınçosuna mı gittiniz hanımefendi?
Oğlunun kayıntasından aldattı. 9 ay durdu orada Turgutlu'da. Beni eve koymadılar. İkisi aynı eve girdiler, kapıya çıkmadılar.
Oğlunun kayınçosu ne oluyor ya? O kayınço ne demek oluyor yani?
Kayınbirader.
Oğlunun karısının
Oğlunun eşinin kız
20 sene durdu.
erkek kardeşi.
kardeşinin şeysi.
Yok.
Erkek kardeşi.
Karısının erkek.
Karısının erkek kardeşi.
Hanımefendi oğlunuzun kayınçosuyla mı kaldınız 9 ay? Bak öyle söylüyor Mustafa Bey.
Yalan söylüyor icraatı gibi. Vallahi yalan söylüyor. Dünürüm gelemez mi benim yanı oğlumun evini kızım? Dünürüm gelemez mi oğlumun yanı damatın evini beni var diye.
Sorabilirsiniz.
Doğru söylüyor.
O da herhalde oğlunun evinde yaşadı.
Beni koymadınız eve ya.
O da kayınçosu var diye mi kıskandı ne bileyim.